Avrupa'da da borsalar açısından son dört endekse bakacağız. Avrupa cephesinde de son kapanışta okları yeşilde görüyoruz. Buraya bir virgül koyarak İstanbul'a dönelim. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizi bekliyor. Sayın Erbaş günaydın. Hoş geldiniz Ekonomi yedi yirmi dört'e.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar Gülçin Hanım.
Sağ olun. Şimdi bitmeyen bir Fed başlığımız var. Ee, bildiğimiz bazı şeyleri duymamıza rağmen e, sert fiyatlamalar var. Elbette yeni beklentileri de masaya koyduk. Şimdi e, Fed'in dedikleri içinden neyi ne kadar fiyatladık ve önümüzdeki günlerde bizim yine konuşup e, risk olarak görüp, belirsizlik olarak görüp e, fiyatlayacağımız neler var?
Ee, aslında yani Kasım başındaki toplantıda Fed'in on beş milyar dolarla bu varlık alımlarını e, ben azaltmaya başlıyorum dediği günden itibaren, hani biraz da böyle resmi olarak bakarsak aslında e, bu haftaki toplantıdaki gerçekleşmelerin e, yani tabii ki tarihsel olarak zamanlamasını tam kestirmek mümkün olmayabiliyor ama hani toplantıları böyle sekiz toplantı yıl içerisinde Fed'in yaptığını düşünürsek yılın ilk toplantısı olarak Ocak toplantısında da e, aslında alınan kararların gelebileceğini çok net görmemiz gerekiyordu. Şimdi burada öncelikle toplantı öncesinde biraz daha agresif bir e, karar için söylüyorum bunu. E, Fed görülebileceği, yani elli baz puanlık bir faiz artışından e, bilanço küçültmenin dahi hemen başlayabileceği yönünde beklentiler vardı. Fakat bu olmadı. Yani hala dört ile beş arası bir faiz artışı, yani e, tabiri caizse yüzde birlik bir yükseliş e, faizlerde bekleniyor. Bilanço küçültmenin faiz artışından sonra geleceği görü-, görüşü şu an için hakim. Mart toplantısında faiz artışını değerlendireceğiz dedi, konuşacağız dedi Powell ama yüzde seksen herhalde orada bir faiz artışı yirmi beş baz puanla, yani biraz da piyasayı sarsmak istemediklerinden yavaş yavaş piyasanın şartlarına bakarak karar vereceklerini görüyoruz. Diğer taraftan da bilanço küçültmenin başlamasından önce varlık alımlarının da Mart ayı itibariyle yine otuz milyar dolar azaltımla devam edilerek sonlanacağını görüyoruz. Aslında orada sürpriz bir gelişme olmadı. Yalnız e, soru cevap kısmında Powell'ın e, özellikle bilanço küçültme kısmında daha önceki örneklere göre daha hızlı ve erken bunu yapabiliriz demesi ısrarcı sorular sonrasında piyasaları aslında biraz da acaba daha hızlı aksiyon alacak mı Fed algısına yöneltti. Ama ben çok normal ve doğal görüyorum süreci. Hep o bizim konuştuğumuz salgın normalleşmesinin piyasa normalleşmesine, yani sonsuza kadar merkez bankalarının piyasayı destekleyebilecekleri bir durum olmadığını defalarca söylerken bunun sonlandırılması ve enflasyonla faizin yaklaştırılması meselesi gelişmekte olan piyasalarda aslında sağlıklı bir sisteme doğru döneceğimizi bize gösteriyor. Ama sorunuza istinaden burada son dönemde oluşan bol paranın, bol likiditenin etkilediği bazı piyasalar, pazarlar, ürünlerde de Yani spekülatif satışlar diyelim, kar satışları diyelim, pozisyon değişikliklerinin de olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir nebze güçlü bir dolar, e, yüksek tahvil faizleri Amerika tarafında e, görmeye devam edeceğiz bu süreçten sonra ve bu bahsettiğim pazar ve ürünlerdeki düzeltmeler de zaman zaman önümüzdeki iki üç ay içerisinde en azından Mayıs'a kadar devam edebileceğini ben düşünüyorum açıkçası.
Güçlü bir dolar dediniz. Bu kısmı biraz açalım. Şimdi biz kendi içimizde kurda bir denge arayışındaydık. Geçen seneden bu yana yaşadığımız süreç malumunuz. Aralıkta bir gerileme, hemen arkasından da sanki on üç küsürlerde bir denge bulduk ama bunu her konuştuğumuzda da ister istemez herkesin aklına daha bir Fed meselesi var başlığı geliyor. Dolayısıyla gelişen ülkelere şüphesiz bir yansıması olacak ama onu görmeye başladık mı? Yoksa o bilanço küçültmesinin hayata geçmesiyle birlikte mi biz biraz daha yerel para birimlerinde hissedeceğiz? E, kur yönündeki o e, Fed baskısı, Fed endişesi e, nasıl bir takvimle hayata geçer?
Şimdi tabii bunları değerlendirirken birçok yönden bakmamız gerekiyor. Birincisi yani dolar değerli kalacak küresel anlamda ne demek? Aslında faizlerin de yüksek kalacağı ve paranın üstünden alınan faiz bir gelişmiş ülke para birimi olarak konuştuğumuzda, bir rezerv para birimi olarak konuştuğumuzda, dolayısıyla yükselen tahvil faizleri, yani faizleri de yükselteceğini bekliyorsak bir merkez bankasının, bunun üzerinden alınan gelir tarafında da bu paraya bir yöneliş oluyor ve o da aslında paranın değerini yükseltiyor. Bir bu. Tabii ki ekonomik işte güçlü görünüm vesaire bunlar ayrıca etkenlerdir. Ama mevcut sistem içerisinde böyle bir döngümüz olacak. İkinci soru, bunun kura veya gelişmekte olan ülkelere nasıl bir etkisi olur? Nun cevabı için de şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bir, hep söylediğim şey şu. Para e, bu salgın esnasında bu likitte gelişmekte olan ülke merkez bankalarında, hatta bizim gibi gelişmekte olan e, ülkeleri de dahil ettiğimiz gelişmiş ülkelerle birlikte hep bir destek oldu piyasaya. Bu para piyasadan çekilmeye başlandığında e, veya bizim gibi ülkelerden acaba gelişmiş ülkelere bir para transferi olur mu diye, yani faizler orada daha güvenli bir limanda yükselirken algısını konuşurken hep şunu düşünmemiz gerekiyor. Bu iki sene içerisinde hangi gelişmekte olan piyasaya ne kadar para girdi ve ne kadar bir balon oluşturdu veya bir varlık fiyatı artışı oluşturdu ki buradan bir para çıkışı bekleyebiliriz. İşte bu noktada hem kur tarafı için hem Türkiye'deki yurt içi piyasalar için ben açık söylemek gerekirse, yani biz kur dalgalanması yaşadık. Bir enflasyon baskısı yaşadık. Borsamızda yükselişler görsek de hala negatif bir ayrışma içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Haftalık Merkez Bankası açıklamalarında, istatistiklerinde de böyle gümbür gümbür Türkiye'ye bir para girişi olduğunu hani e, diğer e, ülkelerle kıyasladığımızda görmedik. Dolayısıyla İşte yüzde kırk oranında bir borsa payı var yabancının. Neredeyse yüzde on beş arası bir döviz ve tahvil piyasasında yabancı görüyoruz yine. Yani para girmeyen ülkeler kendi hikayelerini ne kadar doğru yazabilirlerse o para çıkışı olma hikayesinden de o kadar az etkilenecektir. Burada kısaca kura geldiğimizde de ben on üç altmış beş seviyesini hala önemsiyorum. E, atılan adımlar ki dün enflasyon raporu içerisinde liralaşmadan bahsedildi. Kurumların T L'ye dönüşünden işte konuşuyoruz e, Sayın Bakan'ın açıklamalarıyla birlikte. Dolayısıyla burada netleşmeler olduğunda evet biz çok e, hızlı bir değer kazanan T L görmeyebiliriz. Ama belli bir seviyede dengelenmeye devam eden bu kur baskısını dışarıdan görsek de daha önceye göre daha yatay bir fiyatlamaya devam edecek bir kur beklentisiyle hareket etmemiz gerekiyor.
E, şimdi enflasyon raporuna dikkat çektiniz. Orada yukarı yönlü bir revizyon var. E, daha önce çizilen e, yol haritasında Bakan Nebati'nin açıkladığı da Ocak'ta bir pik, Mayıs'ta e, geri dönüş, Kasım Aralık gibi biraz daha belirgin bir e, düşüşten bahsediyordu. Hem bu noktadaki fikrini soracağım hem de liralaşma, T L'yi cazip hale getirme, Merkez Bankası faiz kararının arkasından gelen metinde de vardı. T L'yi önceliklendirme e, nasıl olacak?
Evet. Şimdi e, yani notlarıma da bakıyorum yanlış bir şey söylememek için. Liralaşmanın başlıkları içinde finansal ürünler ki bunların bir kısmı yapıldı, bir kısmı yapılacak olarak e, adlandırılıyor. Teminat çeşitlendirme ve likidite yöntemi. E, aynı şey Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan, Merkez Bankası'ndan, e, hatta hatta Sayın Cumhurbaşkanımızdan zaman zaman yani e, çok detaylı olmasa da hani burada yönlendirme açısından ortak bir konsensüs var. Yani burada dövizden e, mümkün olduğu kadar yatırımcıları T L tarafına alma ve bunu da teşvik etme. Dolayısıyla enflasyon raporunda da bunu görüyoruz. Ama genel enflasyon raporunu değerlendirdiğimde Sayın Başkan'ın hem e, işte dezenflasyon sürecinin hızlı bir şekilde başlayacağını söylemesi var başlıklar, maddeler içerisinde. Aslında aynı zamanda da biraz Fed algısına da yakın e, enflasyonun kalıcı olması, yani bir zirve seviyeyi hala yakalayamadığımız algısı var. İşte tedarik zinciri, ürün e, teslim sürelerinin uzaması, hani buralarda hala enflasyon yaratıcı başlıklar var. Yani dolayısıyla enflasyonun yüksek kalacağını aslında rapor içinde görüyoruz. Buna rağmen neredeyse iki katına çıkardığımız bir beklentimiz olsa da hala mevcut sistem içerisinde sanki bu da iyimser bir, yani yüzde yirmi üç civarları da iyimser bir tahmin gibi gözüküyor. Ama bir yerde enflasyon yüksek kalacak ama dezenflasyon süreci de başlayacak algısı var. Şimdi bunun ne zamana denk geleceğini bu enflasyon raporu içerisinde tam anlayabilme şansımız yok. Ama e, tahmin ediyorum yani bütün planlamalar genelde ki Fed'de de böyle bir yanılsama oldu. Biraz daha gecikerek de olsa Nisan-Mayıs aylarında bize o aşağı yönlü e, ivmenin başlayabileceği bir alana doğru gideceğiz.
Dolayısıyla enflasyon raporları içinde bu sene içinde, çünkü geçen seneki raporlardan neredeyse dördü birbirine çok yakın gitti son rapor hariç. Ama bu sene ayrı bir seviyede başladık ve yeni revizyonlar da gelebilir. Ee, ve mümkün olduğu kadar da bu seviyede tutturmak bile bence yıl sonunda, yani yüzde yirmi yirmi beş arasında bir enflasyon bile şu konjonktür içerisinde çok başarılı olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla enflasyon raporunu şimdilik e, bir açıklama, bir metin olarak almamız gerekiyor ve gerçekleşmeleri için de bir iki üç aylık, yani diğer belki de rapora kadar neredeyse ne olacağını biraz bakmamız gerekiyor. Çünkü sizle de konuşuyoruz. Birçok konuda hala belirsizlik devam ediyor. Yani küresel anlamda da içeride de. E, ama e, Şubat Mart ayları çok önemli olacak. Özellikle Nisan sonrası birçok gerçekleşmenin e, para birimi üzerinde de enflasyon üzerinde de ben yavaş yavaş olumlu ya da olumsuz görüleceğini düşünüyorum açıkçası. O zaman daha net bir şeyler e, söyleme şansımız olacak.
E, enflasyon konuşmuşken şimdi yatırımcının amacı da aslında elbette ki kazanmak ama e, son geçirdiğimiz iki seneye baktığımızda belki de enflasyonu e, enflasyona karşı kendini korumak e, belirgin bir kazanç elde etmekten daha ön plana geçti. E, nasıl kendini enflasyona karşı koruyacak? Şimdi Borsa İstanbul'a gitmek istiyorum buradan. E, baktığımızda pek çok yatırım aracında işte dolarda altında yüksek fiyatları geri dönüşleri gördük. Dolayısıyla e, sanki yatırımcı için Borsa İstanbul daha güçlü bir seçenek gibi duruyor ama orada da işte devre kesicilerin e, olduğu, erken kapanışların yap- yapıldığı, ertesi gün belirgin yükselişin yaşandığı, e, yani bir denge arayışı orada da mı var? Ne oluyor e, o cephede? Ve yeni gün içinde elbette bir başlangıç tahmininiz olur mu?
Şimdi enflasyona karşı korumak tabii böyle bir e, hani yüksek enflasyona doğru evrilen bir piyasada kolay iş değil. Ki hele ki küresel anlamda bazı düzeltme fiyatlamalarını işte biraz önce konuştuk. Bu bol likiditeyle birlikte buradan dönüş sinyaliyle olduğunu da düşünürsek, hani son iki yıl gibi işte döviz alayım, altın alayım, borsa alayım veya emlak alayım, arsa alayım, neyse bunların hepsiyle bir kazanç sağlamak belli bir seviyede enflasyona karşı daha kolaydı gibi geliyor bana. Ama söylediğiniz başlıklar içerisinde ben e, hani sabit getirili bir varlıkta mutlaka kur korumalı bir e, sisteme geçişin mümkün olduğu kadar risksiz ve enflasyona dayalı bir sistemde koruyucu olmasının yüksek olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu kenardaki, yani yatırım yapmadığınız veya uzun süreli tutmaya e, düşündüğünüz bir meblağ için yapabilirsiniz. Ama kısa vadede şöyle düşünüyorum. Yani aslında geçen sene de benzer bir düşüncem vardı ama bu sene için borsanın daha e, etkili olabileceğini, bu e, şey korumasında, yani özellikle enflasyona karşı korumada, ama çok önemlidir. E, hisse senedi seçimlerinde doğru tercihlerle. E, şimdi hep aynı şeyleri söylüyoruz. İşte diyoruz ki ihracat yapan, büyüme potansiyeli olan, şimdi bilançolar da geliyor. İnanın bunlar çok net gözükebiliyor. Ha burada kesin değildir, sabit bir getiri değildir borsa. E, bir riski vardır mutlaka ama Bir pay ayıracaksam kendime bu mevduat tarafı ve risk tarafı içinde borsanın hala iki bin yirmi iki özellikle ikinci döneminden sonra, yani Nisan-Mayıs sonrası sanki ben daha da pozitif bir dönem yaşayabileceğini düşünüyorum. Bir nadas dönemi iki üç ay hala borsada yaşayabiliriz. Ama buradan sonra şöyle düşünün, yüzde elli bir prim yapması hisse senedinin doğru bir hisse senedi ise çok zor değil. Yani çok zor gelebilir ama çok zor değil aslında Borsa İstanbul'da ve çok değerli şirketlerimiz var. Burada uzun fiyat, ucuz fiyatlamalar hala devam ediyor. Dolayısıyla ben sorunuzun cevabını bir kısım hala kur korumalı bir ürün diyelim, neyse bu. Diğer tarafta da borsa gibi görüyorum Ocak ayını bitirirken, ama yıl içerisinde o kenarda duran paralarımız e, hani dövizden bozdurulan olabilir, kur korumalı tarafta olabilir. Bir altın değişimi, bir kurda ne bileyim işte geri çekilmelerde çok sert düzeltmeler olursa hani orada değişimleri aynı bireysel emeklilik sisteminde olduğu gibi zaman zaman yapmak gerekiyor. Ama mevcut bu program içerisinde bence iki başlık ön plana çıkıyor diye düşünüyorum.
Peki altın diyelim, ben bir rakamları paylaşacağım. Hemen arkasından size soracağım altın cephesinde ne oluyor diye. Gelsin içerideki rakamlar. Onsu paylaştık. F E D sonrası bin sekiz yüzün altına indi. Kurda bir yukarı yönlü hareket var ama e, altın cephesi için onstaki geri çekilmeyle birlikte rakamlara yansıyor, yeterli olmuyor. yedi yüz seksen sekiz altının gramı. Çeyrekte bin iki yüz seksen sekiz, yarımda iki bin beş yüz yetmiş yedi lira seviyesi var ve Cumhuriyet altını beş bin yüz kırk liradan alıcı buluyor. E, Sayın Erbaş, şimdi hem e, onsu hem e, gramı birlikte soracağım, süremiz daraldı. E, sekiz yüzün üzerini e, gören hafta içinde bir gram vardı, geri çekildi. Onsta belirgin bir F E D sonrası düşüş var. Dolayısıyla e, biz altında da önümüzdeki süreçte e, yatay bu seviyelere benzer bir e, düzey mi görürüz?
Şimdi hemen onsu anlatayım bu yıl için. Ee, ne zaman bin yedi yüz doksan beşin altında onsta kalıcılık olursa, orta vade için konuşuyorum. Burada bin altı yüz elli bin yedi yüz aralığı hedeflenebilir uzun vade. Ne zaman ki bin dokuz yüz yirmi dolar geçilir, e, o zaman iki bin beş yüz iki bin yedi yüz dolar konuşulur uzun vadede. Ama önümüzdeki, yani bu hemen kısa vadede bin sekiz yüz dolar artık şey, e, çok pivot nokta, yani çok belirgin. Bunun altında yirmi yirmi beş dolar, üstünde yirmi beş dolar hareketler oluyor. Son Fed algısı sonrasında bugün bin yedi yüz doksan aşağı kırılmazsa ben bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz on aralığında bir altın yine yatay belli zaman diliminde, çünkü geçen seneye göre çok primli değil, bir devam söz konusu olabilir. Şimdi gram altında kuru biliyorsunuz hep değerlendiriyoruz. Biraz önce anlatmaya çalıştık. sekiz yüz T L bir bariyer gibi gözüküyor. sekiz yüz sekiz yüz on T L gibi. Orada ben kurda çok hızlı yükselişler beklemediğim için ons altındaki biraz önceki analizimde de dikkat ederseniz yakın vade yatay, hani uzun vade trendler için belli seviyelerin kırılması gerektiğini söyledim. Dolayısıyla gram altıncılar yedi yüz elli T L'nin altını hani gördüğünde Oralar onlar için ufak ufak tekrardan pozisyonlanma için iyi yerler gibi gözüküyor. Hele ki yedi yüz T L'nin altına hani bir ons altın bir e, kur gerilemesiyle birlikte görüldüğünde işte oralar bu sene için sanki e, havuz noktalar olacak. altı yüz elli yedi yüz T L gibi. Özellikle yedi yüz yirmi T L, e, düzeltiyorum sekiz yüz yirmi T L yukarı geçilirse işte o zaman belki yeniden acaba mı sorularıyla bir dokuz yüz T L hedeflemesi olabilir. Ama ben kısa sürede yedi yüz yetmiş sekiz yüz yirmi T L arasında gitgellerin devam edeceğini, stratejinin de bu yönde oluşturulması gerektiğini düşünüyorum.
Böyle noktalayalım. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz haftanın son işlem gününde bizimle olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Ve değerli